Güzel bir kız geldi. Böyle gözleri açık, gülümsüyordu. Gülümseme de değil, tamamen gülüyordu yani. Dişler dışarıda. Çok gençti, çok tuhafıma gitmişti. Yani sanki sadece gökyüzüne bakıyor, yani ölü değildi. Yıkarken ailesine sordum. Ya zaten 23-24 yaşlarındaydı. İki çocuk annesiydi. Hemşire bir kızdı. Çok inançlı bir kızmış. Çok namazında, niyazında. Çok güzel dindar bir insanmış. Bu kansere yakalanmış. Ailesine sordum. Dedim bu yani bu çok ben yıkadım cenazeler içinde hiç benzemiyor yani. Evet dedi, bu küçüklükten beri çok inançlı bir kız. Namazında, niyazında. Bundan bir ay önce rüya görmüş. Rüyasında Peygamber Efendimiz'i görmüş. Peygamber Efendimiz demiş ki işte falanca ayın 22'sinde Cuma günü saat 12'de seni bekliyorum, yerini hazırlamışım. Ve bunlar hesaplamışlar. O ayın o günü ve o saatinde o kız vefat etmiş.
Allahu Ekber. Çok ilginç. Bayağı tüylerim diken.
Tüylerim benim de diken diken oldu o zaman. Şok oldum böyle ama hiç cenazeye benzer bir hali yoktu. Sadece yer herhalde gülümsüyordu. Çok güzel bir gülümsemeydi. Gözleri açık. Hiçbir kayganlık yok. Hiçbir saydamlık yok. Bembeyaz böyle. Çok ilginçti.
Kokusu nasıldı peki abla?
Çok güzeldi. Hiç cenaze kokusu yoktu. Normal bir insan gibi yanında oturmuş arkadaş gibi çok güzeldi. İlk başladığım yıl oldu. 11-12 yıl oldu. Hala aklımda.